Herkese merhaba arkadaşlar. Duyduğunuz bu kanalına hoş geldiniz. Gündemin zirvesindeki Marcao'nun nasıl cezalarla karşılaşacağı merak ediliyor. Galatasaraylı futbolcu takım arkadaşına kafa ve yumruk atarak herkesi şoke etti. Bu hareketinden dolayı alacağı ceza ise merak konusu oldu. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. TFF'nin disiplin yönetmeliğine göre Marcao 5 ila 10 maç arasında ceza alacak. İlgili 44. maddedeki içerik ise şöyle. Saldırının futbolculara, yöneticilere, görevlilere veya diğer kişilere yönelik olması halinde futbolculara 5 ila 10 müsabakadan men cezası verilir. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim bu olayla ilgili saha içinde ilk kez böyle bir şey görüyorum. Kerem bizim kıymetlimiz ama Marcao hiç böyle bir çocuk değil. Onu dinlemek istiyorum. Gereği yapılacaksa önce dinlememiz lazım ifadelerini kullandı. Peki arkadaşlar, Marcao'nun takım arkadaşı Kerem'e uyguladığı bu davranış hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.